Herkese merhaba. 29 Ekim Dünya İnme Farkındalık Günü olarak kutlanmakta. Biz de bu bağlamda bugün sizlere inmeden bahsedeceğiz. İnme, beyni besleyen damarlardan birinin tıkanması ya da beyne giden kan akımının azalması sonucu meydana gelebilir ki buna biz tıkayıcı inme diyoruz. Bir de beyin damarlarından birinin çatlaması sonucu ortaya çıkan bir inme tipi vardır ki buna da kanamalı inme diyoruz ya da halk arasında beyin kanaması olarak adlandırılıyor. İnme tüm dünyada ölüm nedenleri arasında 3. sırada, özürlük nedenleri arasında ise 1. sırada yer almaktadır. İnme her yaşta görülebilse de özellikle 65 yaşından sonra inme sıklığı artmaktadır. İnmeye yol açan risk faktörleri bilinip bunlara karşı gerekli önlemler alınırsa inme %90 oranında önlenebilir. Peki bu risk faktörleri nelerdir diye bakacak olursak hipertansiyon, şeker hastalığı, kolesterol yüksekliği bunlar arasında en önde gelen risk faktörleridir. Bunun dışında kalp hastalıkları, özellikle atrial fibrilasyon diye adlandırdığımız ritim problemleri, sigara, alkol kullanımı diğer inme risk faktörleri arasında yer alır. Peki inme belirtileri nelerdir diye bakacak olursak, bir kişinin tek tarafında ortaya çıkan yüzde, kolda ya da bacakta ortaya çıkan güçsüzlük ya da his kaybı, konuşmada bozulma ya da hiç kelime çıkaramama, bunun dışında baş dönmesi, bulantı, kusma, denge kaybı, yutma güçlüğü gene inme belirtileri olarak karşımıza çıkar. Bazen hastalar koma tablosu içinde bile gelebilir. İnme tedavi edilebilir bir hastalıktır. İnme belirtileri ortaya çıktıktan sonra ilk 4,5 saat içerisinde 112 ile hasta inme merkezlerine transfer edilecek olursa hastaya damardan TPA adını verdiğimiz pıhtıyı eritme tedavileri verilebilmektedir. Bunun dışında ilk 6 saat içerisinde anjiyo ünitesine alındığında hasta pıhtının anjiyo yoluyla dışarı çıkartılması da mümkündür. Bu nedenle inme belirtilerini bilmek, inme risk faktörlerinden korunmak çok önemlidir. Hepinize sağlıklı bir yaşam, inmeden uzak bir yaşam diliyorum.